Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Fatih Dönmez, salgın döneminde ülkelerin kendi öz yeterliliklerini sağlama, kendi ihtiyaçlarını yerel kaynaklardan daha fazla karşılama yönündeki eğilimlerinin arttığını söyledi. Yerli üretimin ve yerli teknolojinin önemine dikkat çekti. Dönmez, milli enerji politikasının öneminden bahsetti.
Milli enerji ve maden politikamızı arz güvenliği, yerlileştirme ve öngörülebilir piyasalar olmak üzere üç ana temel üzerine inşa etmiştik. Şimdi buna inşallah enerji verimliliğini de ekleyeceğiz. O da önemli konularımızdan, başlıklarımızdan, e, gündem maddelerimizden birisi olacak. Hayata geçirdiğimiz politikalarımız sayesinde bugün enerji piyasamız her türlü olumsuzluğa güçlü bir şekilde karşı koyma iradesine sahip. Daha da sevindirici olan ise böylesi bir dönemde e, yatırımların hız kesmeden devam etmesi oldu.
Video konferansa katıldığı MÜSİAD Enerji Zirvesi üç başlıklı programda yaptığı konuşmasında çağımızın sihirli kelimesi dönüşüm diyen Bakan Dönmez, zamanın ötesini düşünmek hatta öngörmek zorunda olduklarını ifade etti.
Bugün her anlamda bir dönüşümden bahsediliyor. Var olan kalıplar öylesine hızlı bir şekilde değişime uğruyor ki artık zamana ayak uydurmak değil, zamanın ötesini düşünmek, hatta öngörmek zorunda kalıyoruz. Enerji tarafına bu dönüşümün nasıl yansıdığını iki açıdan değerlendirmemiz gerekiyor. Birincisi, ithal ederek enerji dönüşümü olmaz diyoruz. Çünkü tüm sistem değişiyor. Enerji farklı bir sanayi kolu oluyor. Eğer bugün bu alanda öğrenerek ilerlemezsek, petrole verdiğimiz ithalat rakamını ki biraz önce e, Sayın Başkan rakamlarla da ifade etti. Bu petrole verdiğimiz, doğalgaza verdiğimiz, enerji ürünlerine verdiğimiz ithalat rakamını enerji dönüşümü ekipmanlarına her yıl ödemek zorunda kalırız.
Daha fazla esnekliğe ihtiyacımız var diyen Dönmez şunları söyledi.
Enerji sisteminde görece kontrol edebile, edebildiğimiz doğalgaz, kömür, petrol gibi kaynaklardan kontrol edemediğimiz ama tahmin edebildiğimiz yenilenebilir kaynaklara geçiyoruz. Çünkü meteorolojik şartlara çok daha bağlı bir enerji kaynağı, yenilenebilir enerji kaynakları. İşte yağış, güneş, rüzgar gibi e, parametreleri belki çok kısa bir tarih öncesinde bugün tahmin edebiliyoruz ama aylar öncesinde tahmin etme imkanımız maalesef yok. Nitekim içinde bulunduğumuz e, sezon yağış açısından maalesef biraz da kurak geçiyor. Dolayısıyla hidrolik üretim kapasitemizi e, olumsuz yönde etkileyebiliyor. Bizim hem kısa dönemde hem de mevsimler arası esneklik yapılarını kurmamız gerekiyor.